Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın koordinasyonunda Emlak Konut olarak Kahramanmaraş'ta 19.188 bağımsız bölüm inşa ettik. Ancak 6 Şubat'tan bu yana bizim için mesele yalnızca bina yapmak olmadı. Asıl meselemiz Kahramanmaraş'ı ruhuyla birlikte yeniden ayağa kaldırmaktı. Bugün Emlak Konut olarak Dulkadiroğlu, 12 Şubat, Elbistan ve Türkoğlu ilçelerimizde konut, iş yeri ve ofis gibi bağımsız bölümler inşa ediyoruz. Toplamda 3 milyon metrekare aşan bir inşaat alanında 838 bloktan oluşan yapıları eş zamanlı olarak hayata geçiriyoruz. Bu alanlarda 14.381 konut, 2946 ticaret ve 1861 ofis olmak üzere toplam 19.188 bağımsız bölüm inşa ediyoruz. Bizler burada yalnızca konut değil, parklar, okul alanları, ticaret üniteleri, sağlık ve ibadet alanları gibi sosyal donatılarla bütünleşik bir yaşam kurguluyoruz. Amacımız yalnızca binalar üretmek değil, modern şehircilik anlayışıyla planlanmış yeni bir kent inşa etme. Yaptığımız projeler çoğu zaman eski yapılaşmanın hakim olduğu alanların yanında veya boşluk alanlarda kendi başına yeni ve modern bir kimlik oluşturuyor. Bu yeni yapı kimliğinin zamanla şehrin genel kimliğini bir üst noktaya taşımasını amaçlıyoruz. Kahramanmaraş'taki inşaat faaliyetlerimizde sadece teknik zorluklarla değil, zamanla da yarıştık. Normal şartlarda bu büyüklükteki projeler 3 veya 4 yılda tamamlanır. Biz ise eş zamanlı projelendirme, planlama, ihale ve uygulama süreçleriyle çok kısa sürede sahada sonuç aldık. Tüm bu zorlukların karşısında devam etmemizi sağlayan şey sahada karşılaştığımız insanların doğası güvenidir. Ekiplerimiz için asıl moral inşa ettiklerinin sadece bir yapıdan değil, bir hayattan ibaret olduğunu bilmektir. Şunu özellikle söylemek isterim ki Emlak Konut'u sadece bina yapan bir kurum olarak görmek doğru değil. Yarım asrı aşan tecrübesiyle aslında güvenli yapılarla birlikte bir yaşam kalitesi inşa ediyoruz. Emlak Konut güvencesiyle Kahramanmaraş'ta yürütülen çalışmalar kapsamında malzeme kalitesinden proje yönetimine kadar her aşamayı belirlenmiş kriterlere göre yürütüyoruz. Tüm projelerimizde sertifikalı ve standartlara uygun malzemeler kullanılıyor. Beton, çelik, yalıtım ürünleri gibi her malzeme sahaya girmeden önce belge kontrolünden geçiyor, ardından da laboratuvar testleriyle kalitesi teyit ediliyor. Böylece hem ulusal standartlara hem de uluslararası kalite kriterlerine uygunluk sağlanıyor. Uygulama birimi olarak doğramadan kapı koluna, boya renginden çatı kiremitine kadar her detay için numuneler hazırlıyoruz. Bunları her projeye özel olarak kullanımının rahat olup olmadığına, dayanıklılığına ve uzun ömürlü olmasına bakarak değerlendiriyoruz. Gerekli onaylar alınmadan hiçbir malzemeyi sahaya sokmuyoruz. En uygun ve en verimli ürünü belirledikten sonra da hızlıca uygulamaya geçiyoruz.
Çünkü biz bu işi bitirdiğimizde vatandaşlarımızın evine adım attığında parkesinden tavan aydınlatmasına kadar her detayda kendini güvende ve huzurlu hissetmesini istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve Sayın Bakanımızın vizyonuyla son anahtar teslim edilene, son esnafımız dükkanına kavuşana kadar buradayız. Kahramanmaraş'ı sadece inşa etmiyor, onu geleceğin en güvenli şehri olması için çalışıyoruz. Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. Bizler Kahramanmaraş için, ülkemiz için görevimizin başındayız.